Selamlar sevgili dostlar. Bugün sizlerle beraber Conquerorsblade'in yeni sezonundaki düzenlenen haritalara bakacağız. Yenilenen haritalara bakacağız. Yanımızda Egemencim var. Hoş geldin kankam benim.
Hoş bulduk.
Şöyle sizlerle baş, beraber başlayalım sevgili dostlarım. Bu arada ben hangi YouTube'dayım? Ona bir bakayım. Ha, tamam, ana base'deyim. Okey. Devam. Şöyle bir başlangıcı var. Karak Kurak Castle Redux demiş.
Bu bizim sevdiğimiz map değil mi? Bunu da bozdunuz.
Efendim?
Bunu da bozdular herhalde. Hadi bakalım.
Bu map benim anladığım kadarıyla aynı ama değişiklik ne onu çözemedim ben. Beraber bir bakalım. Ee, şöyle bir kısaca baktığım zaman sanki A yukarıdaydı aşağı mı alındı acaba diye bir e, aklıma geldi.
Bayrak yok aşağıda. Aa, bu ne?
İşte bayrak yeri değişmiş, aşağı alınmış, yukarıdaydı.
Beyza mı? Bu base ne? Ben çözemedim.
Burası aynı bu arada. Burada yani sıkıntı yok. Şuraya sadece bir tane bar koymuşlar.
Aynen aynen.
Buradan oyuncular geçip kırılan bar aynen.
Kırılıyordur o.
Ha buraya şeydi burası. Burası boş alandı. Buraya işte böyle saray maray yapmışlar. İç kalenin arka tarafı.
Evet.
Yeni yeni map mi? Yo.
Bu yeni map değil mi? Ben hiç görmedim böyle bir map.
Ya yeni map de şeye çok fazla benziyor ya. Adı neydi işte?
Fatih şehri.
Fatih şehrine çok fazla benziyor aynen. Bir herhalde yeni ya da ikisinde de rework falan olmuştur.
Olsun.
Bu arada yapılan reworklar genel anlamda iyi yani. Güzel.
Ben de beğendim. Okey. Yeni map de güzel. Sonunda kale gelmiş.
Yani oyunu biraz zorlaştırmışlar.
Tebrik.
Bazı mapler gerçekten çok hızlı açılıyordu. Böyle A'yı alıyorsunuz, B'ye gitmeden direkt base düşüyor falan. Biraz zorlaştırma olmuş. Güzel olmuş bence. Oyunun uzaması mantığında iyi olmuş. Ama bu da şöyle bir negatiflik getirir. A F K sayısını arttırır bu sefer. Ona da dikkat etmek lazım. Çok uzarsa oyun. Şimdi burada da bir tane P V P, P V E modu eklenmiş arkadaşlar. Bu haritayı zaten biliyorsunuz. Bu harita zaten daha önceki P V E modlarında vardı. Sadece böyle haydut kampı gibi yapılabilir e, P V E modu gibi bir şey gelmiş anladığım kadarıyla. Savunma yapıyorsunuz.
Ben hiç oynamadım bunu.
Bayrak, bayrak ne alaka? Burada bayraktan mı alıyoruz?
Buraya bir savunma kurarsın var ya. Ne, ne gelirse gelsin.
Buraya sağlam savunma kurarsın ya. Ondan yana sıkıntı yok. Yani sırf karşıdaki birlikler geçsin diye iki yıldızlık <laughs> smite'leri koymuşlar. Yani bu deneme videolarında falan aslında birazcık gerçek oyunculara yönlendirmesi lazım.
Ee,
Bak şurada mesela şunlar herhalde ateşli okçu mu, eyalet okçusu mu ne? Şurada yani tebelciler falan gelmiş. Arkada silahşörler falan geliyor. Yani burada birazcık gerçek oyunculara yer verilmesi lazım diye düşünüyorum. Çünkü moderatörler burada hangi birimleri koymamız lazım, nasıl bir video çekmemiz lazım konusunda eksik kalıyorlar diye düşünüyorum.
Öyle.
Yani bok, yani hiç sevilmeyen char'ları koyup duruyorlar ya, ben de katılıyorum. Biraz böyle popüler ya da güzel animasyonu olan şeyleri koysalar.
Yani
Mesela Iron Reaper falan koysalar daha çok ilgi çeker.
ya bana salsa ben daha tatlı bir video çıkartırım burada. Onun gibi yani böyle profesyonel anlamda.
Net.
Şimdi şöyle örnek vereyim. Bu illa benim için geçerli değil. Herhangi bir içerik oluşturucu bulup mesela ona şöyle bir şey söylenebilir yani. Ee, böyle bir şey düşünüyoruz. Bize ücretli bir şekilde içerik üretir misin? Gibisinden mesela örnek veriyorum. İşte ne bileyim yani yüz dolar olur, bir şey olur. Ücreti anlaşılır. yüz dolar iki yüz dolar bir şey olur böyle. Bu, bu tarz bir şey isteyecek yani, anladın mı? Kendi reklamı ya da kendisi olmayacak. Tamamen böyle sinematik şeklinde güzel bir şey isteyecek. Yapılır yani. Yapılmayacak bir şey değil yani. Diye düşünüyorum. Çok basit hatta ya. Yani girersin e, P T R server'a. P T R miydi? P T R server'a girersin, orada çekersin yani. Ne olacak? O yüzden onları bence birazcık daha bunları oyunculara vermeleri lazım. Evet, bu e, P V modu ve kaleye baktık sevgili dostlarım. Sezonla ilgili diğer detayları da diğer videolarımızda görebilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hepinizi Conquerorsblade'de bekliyoruz. Hem ücretsiz hem kale kuşatma vesaire en sevdiğimiz tarz.